Aslım hadi gel arabayla eve bırakayım seni. Bağır, çağır. Gel istiyorsan bir daha vur. Ama yeter ki eve sağ salim girdiğini göreyim. Lütfen.
Neden gelmedin? Söz vermiştin, İpek'i getireceğim demiştin. Niye gelmedin?
İpek'le gelecektik sana. Babam çıktı karşıma, dinlemedim. İpek'in odasına çıktım. O da boş. Kimse yok. Gören duyan da yok. Sonra Bahtiyar sahile gitti dedi. Koşmaya başladım. İpek tekneyle denize açılmış. Ben de peşinden. Bir iki dakikayla yetiştim. Eğer geç kalsaydım ne olacaktı? Yapamadım Aslım. Yemin ederim gelecektik. Kardeşimi kaybetmeyi göze alamadım.
Seni içimde bir yerde anlıyorum. Yani insan kardeşi için her şeyi yapar. Herkesi siler. Zaten öyle yapmazsam aşkı ne kadar hak ediyordur ki?
Senin için gözümü kırpmam, canımı veririm ben.
Ben kaybettiğim kardeşim için savaşıyorum. Sen kardeşini kaybetmemek için mücadele veriyorsun. Ben sana nasıl vazgeç diyebilirim ki? Diyemem. O yüzden ben senden vazgeçiyorum Cihan. Sen de benden vazgeç. Lütfen. Eve bırak şimdi beni. Ben iyiyim. Daha da iyi olacağım. Daha da kuvvetleneceğim. Suçlular cezasını çekene kadar ailenin peşini bırakmayacağım. Sonuna kadar savaşacağım Cihan.
Ben de savaşacağım Aslım. Bizim için savaşacağım.